Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber salatalarda, çorbalarda zayıflama içinde kullanılabilen elma sirkesi tarifi paylaşacağım. Burada iki kilo kadar elmam var. beş kiloluk bir cam kavanoz kullanacağım. İçine de daha erken mayalanması için sirke koyacağım. Bu sirke de benim armut sirkem. Bunun videosu da var. İçimi de çok güzel, keskin bir sirke. Tatlandırmak için de içine biraz bal koyacağım. Elma sirkesi kurarken elmanın çok güzel olmasına gerek yok. Mesela bereli, çürük olan bölgeleri çıkartıp geride kalan parçalarından elma sirkesi yapabiliriz. Bu elmaları da pazardan ilaç kullanmayan bir satıcıdan aldım. Ben elmanın kendisinden kuruyorum. Kabuğundan da yaparsak birazcık daha tatlılık oranını artırmamız gerekiyor. Elmaları önce birkaç su yıkadım. Kuruttuktan sonra da doğrama işlemine geçiyorum. Çekirdeklerini çıkartacağım. Bereli yerlerini de aldım. Çürük yerlerini de alıyorum. Elmalarımda genelde bütün kurt deliği var. Onları çıkartıyorum. Göbeklerini de çıkartıyorum. Şöyle ince dilimler halinde üçe dörde bölüyorum. Çok çabuk fermente aşamasına geçsinler ve çabuk sirkeye dönüşsünler diye. Kilo vermek isteyenler de bunu bir bardak suya bir tatlı kaşığı koyarak sabah akşam içiyorlar. Araştırmalarda da elma sirkesi içen insanların çok fazla kilo almadıkları görünmüş. Daha büyük parçalar da yapabiliriz. Daha büyük parçalar birazcık daha geç oluşuyorlar. Daha çabuk oluşmaları için biraz küçük doğramaya çalışıyorum. Benim geçen sene bahçemde armut ağacım vardı. Biz de ona hiç ilaç vermiyoruz. İlaçsız olunca meyve bütün kurt oluyor. Bütün elmalarımı doğradım. Kavanozumun üçte ikisini geçinceye kadar dolduracağım. Meyve çok tatlı olursa bu kadar çok koymaya gerek yok. Ya, ya da işte üçte birine kadar da koyabilirsiniz. Bu meyvenin tatlılık oranına göre değişiyor. iki kilo elmam vardı. Denk geldi kavanozuma. Şu anda yarı oldu. Ben bu çöpleri de atmayacağım. Yarıya geçinceye kadar cam kavanozuma dolduracağım. Aynı bu sirkeyi kurduğum gibi onu da kuracağım. Bu sirkeyi de temizlik sirkesi olarak kullanmak istiyorum. Kavanozuma iki yemek kaşığı kadar bal koyacağım. İsterseniz pekmez de koyabilirsiniz. İsterseniz şekerden de koyabilirsiniz. Önemli olan burada meyvenin tatlılığının artırılması. iki yemek kaşığı yeterli. Üzerine de içme suyu dolduruyorum. Kaynatılmış, soğutulmuş su da olabilir. dört parmak kalıncaya kadar dolduracağım. Çünkü fermentasyon işlemine başladığı zaman köpürmeler, taşmalar olur. Karıştırdıktan sonra üç dört şekerli çay tadında olmalı.
Bu da benim armut sirkemdi. Bunun videosunu da daha önce paylaşmıştım sizinle. Bir çay bardağı da ondan koyacağım. Çok güzel bir şekilde karıştıracağım. Karıştırma işlemini de ağaç kepçe kullanırsanız başka şeylerde kullanmayın. Çok güzel karıştırdım. Kavanozumun üzerine geçirgenliği olan bir bez kapatıyorum ve üzerini lastikle kapatıyorum. Serin, güneş almayan bir bölgede tutacağım. Hava alan bir bölgeye koyarsak sirkemiz daha hızlı ve daha çabuk fermente olur. İçerisine koyduğum malzemeleri yazarak ve bir de tarih atarak kavanozuma yapıştırıyorum. Daha sonra içine ne koyduğumu unutmamak için bu bana ipucu oluyor. Elma sirkemi kuralı bugün tam üç gün oldu. Sabah akşam elmalarımı böyle karıştırıyorum. Elma sirkemi kuralı yirmi iki yirmi üç gün oldu. Şu anda elmalar bütün dibe çökmüşler. Buradan da görebilirsiniz. Hatta içinden de gösterebilirim son halini. Pırıl pırıl, üstünde üç beş tane elma dilimi kalmış. Onlar da hafif yine suyun altında duruyorlar. Kavanozlarımın etrafında küçük sirke sinekleri de uçuşmaya başlamışlar. Çok güzel sirke kokusu almaya başladım. Daha sonra aklıma geldi. Elimde sirke anası da vardı. O anda koymayı unutmuşum. Şimdi onlardan birer parça koyarsam sirke anası daha çabuk oluşur. Eğer sizin elinizde sirke anası yoksa bu kendi kendine de ana yapıyor ama biraz geç yapıyor. Şimdi sirke analarını koyuyorum. Buradan bir parça küçük kavanozuma koyuyorum. Bir parça da büyük kavanozuma koyuyorum. Sirke anası oluşması için ve sirkemin daha keskin ve daha lezzetli olması için artık ben bunları karıştırma işlemini bırakacağım. En az iki iki buçuk ay bekleteceğim. Şimdi sizinle bunu süzerek paylaşmak istedim. O kadar güzel analar oluşmuş ki katman katman, temizlik amaçlı yaptığım sirkede de çok katmanlar olmuş. Görmenizi de isterim. Bütün sirkelerin içerisinde en kolay ana oluşturan sirke elma sirkesi oluyor. Çok kolay, çok basit ve hiç zorluk vermeyen bir sirke. Önce bu anaları almak istiyorum.
Bu üç üç buçuk aylık bir süreçte oluşan bir ana. Dördüncü anayı koydum. Şu anda altı ay, yedi ay, hatta bir sene beklese bu analar daha kalınlaşacak. Bütün anaları aldım. Küçük kavanozumdaki anaları da almak istiyorum. Gerçekten bunun da anası gayet güzel. Şuradan bunu da görmenizi isterim. Bunların da bütün analarını aldım. Bu anaları da bir kavanoza koyarak saklayacağım ve bir dahaki seferde yaptığım sirkelere ilave etmek istiyorum. Şimdi elimde şöyle bir süzgecim var. Bunun altına leğenimi koydum. Üzerine de bir tülbent örtüyorum ve buradan süzme işlemine geçiyorum. Tadına baktım. Tadı da gerçekten hazır sirkelere bin basar diyebilirim. Keskinliği de çok güzel. Bütün sularının da aşağıya inmesi için iyi bastırıyorum ve sıkıştırıyorum. Hepsini altına inmesini sağladım. Bu kadar bir çöp kaldı. Onu da asmamın dibine dökeceğim. Şimdi bu suyu ağzı dar bir şişeme koyarak daha fazla ana oluşmasın diye dolduracağım. Bunu iki defa süzsek pırıl pırıl olur. Ama şimdi ben bir defa süzüyorum. İleride bunun tortusu dibine çökecek. Yine pırıl pırıl olacak. beş kilo kavanozumdan aşağı yukarı üç litre sirke çıktı. Şimdi bu sirkemi süzüyorum. Bu da görüyorsunuz çekirdekleri var burada ve aynı zamanda da elmanın göbekleri var. Cam silerken, bulaşık yıkarken, halı sildiğimizde bile bir miktar sirke damlatsak çok güzel parlaklık veriyor. Üzerindeki mikropları da öldürüyor. Şimdi bunu da kaldırıyorum. Böyle cam bir şişeye koyuyorum. Görsellik açısından temizlik amaçlı yapacağımız için plastiğe de koyabiliriz. Bundan da bir kilo kadar sirkem çıktı. Kapağını kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videolarımı da paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diliyorum. İyi günler.